Benim bildiğim Kemal yapar, yapar benim.
Su alıp geliyorum hemen.
Kemal, kendine güven oğlum.
Look at the top of his head. Look at his lips.
One left unseen, sixty over bumps, caution, one left unseen.
İyi oynadık ama.
Teşekkürler Kemal. Güzel oynadık ama pis bozdu ya.
S S Eskişehir mi Kemal?
Ya. Bu serbest olsun. Onurcan'a serbest olsun. Ben
Bir dakika, gerizekalı mı?
Bir.
Tamam abi, tamam abi. Yapmayın abi, yapmayın abi, yapmayın. Ya yapmayın.
Kemal abi, Kemal abi, Kemal abi. Abi bozsay mı abi? Abi abi.
Arabaya bin, arabaya bin.
Abi bozsay mı abi?
Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin.
Hop siktir git şimdi.
Son dört yüzlüğe gelirken Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor.
Zımba! Ana gitsin bu.
Yeter yapma artık. Aha. Üf. Hadi oğlum.
Eh, eh, oh, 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 abi. Abi.
Ferit abinin açıya bakar mısın? Abi.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
He, sardı değil mi? Biz bu seriyi niye bıraktık ya? Ama iyi atıyorlar ha. Bir şey değil mi? <laughs> üç yüz bin olacağız lan. Vallahi bak videoların